Resim üzerinde bir nesnenin yerini daha kolay konumlandırmak için cetvel ve kılavuz çizgilerinden yararlanabilirsiniz. Cetvellerle çalışmak için View menüsünden Rulers seçeneğini tıklayın. Photoshop'la çalışırken komut kısa yollarını öğrenmeniz işinizi kolaylaştıracaktır. Cetvelleri View menüsünden Rulers seçeneğini tıklayarak veya Kontrol R tuş kombinasyonunu kullanarak etkinleştirebilirsiniz. Cetvel çizgileriyle çalışırken cetvelin üzerini fareyle tıklayıp resmin üzerine sürüklediğinizde kılavuz çizgilerinin belirdiğini göreceksiniz. Cetveli kapatmak isterseniz View menüsündeki Rulers seçeneğini tekrar tıklayarak etkisizleştirin. Bu çizgiler baskıda gözükmeyecektir. Kılavuz çizgilerin rengini, stilini ve sıklığını Edit menüsünün Preferences alt menüsünde bulunan Guides, Grid and Slices bölümünde belirleyebilirsiniz.